Bugün aramızda ilçe başkanımız ve belediye başkanımız da burada. Ee, biz de az önce bir toplantıdan çıktık. Çok ilçe başkanımız da aramıza katıldılar. Onlara da şimdiden teşekkür ederim. Bu anlamlı günde üç yüz bir madencimizi kaybettiğimiz günde e, ben şimdi sözü belediye başkanıma, ardından e, belediye başkanıma, ardından da Gençlik Kolları Başkan Yardımcıma bırakacağım. Başkanım.
Öncelikle bu akşam burada üç yüz bir madenciyi kaybettiğimizin anmasına katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum ki Gençlik Kollarına ayrıca teşekkür ediyorum bu anmayı gerçekleştirdikleri için. Sayın Başkanım, Gençlik Kolu Başkanım, Gençlik Kolları'nın çok değerli yoldaşları, hepiniz bu anmada burada olduğunuz için gerçekten çok kutsal bir görev gerçekleştiriyorsunuz. Maalesef bugünkü iktidarın zihniyeti ve anlayışıyla, kar hırsıyla üç yüz bir madenci belki çok ufak dokunuşlarda aramızda olabilecekti. Ama o kar, kar hırsının getirdiği o minimum maliyet maksimum kar anlayışı gerçekleştirildiği için üç yüz bir madenci şu anda aramızda değil. Ama bugün Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de Soma'da açıkladığı gibi bugün anmalar değil, aslında işçi sınıfının hak ve hukuklarını arayacağı bir gün olarak değerlendirmeli ve işçi sınıfının özellikle emekçi arkadaşların haklarını nasıl savunabileceğimiz bir gün olarak değerlendirmeli ve bunların çözüm önerileri konuşulmalı. Ben çok da uzatmak istemiyorum. Sözü başkanıma da vereceğim. Bugün burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bu mücadelede beraber yol alıyoruz. Taşlı dikenli yollarda sizinle beraber olmak gerçekten bizim için çok değerli. Sevgiyle, saygıyla kalın. Çok teşekkür ederim.
Yaşamını sürdürmek için yerin metrelerce altında çalışan üç yüz bir kişiydi onlar. Gün yüzü görmeden bütün bir zamanlarını her türlü iş güvencesinden uzak geçiren, çalışan ve hayatlarını idame ettirmeye bile yetmeyecek paralar alan üç yüz bir işçi. O gün büyük bir şokla duyduk haberi. Bütün, ben meslek odasında yöneticiydim. Bütün meslek odaları Soma'ya gitti. Günlerce, gecelerce orada nöbet tutuldu. Her sağlam çıkma umudu bizi bekletmeye ve bu umutla yaşamaya, aileleri özellikle bu umutla yaşattığı aileleri. Ama tam üç yüz bir kişi o madende öldüler.
Biz bunlara hiçbir zaman iş kazası demedik. Hep iş cinayeti dedik. Bunlar cinayet. Bir işveren çok daha fazla kar hırsıyla hareket ettiğinde, işçinin can güvenliğini sağlamadığında bu iş cinayetleri gerçekleşiyor. Ve Soma'da üç yüz kişi, başka bir madende beş yüz kişi hayatını yitiriyor ya da bir asansör kazasında. Ülkemizde maalesef iş cinayetleri artık alışılan, üzerinden bugün onu düşündüm, o günün üzerinden on bir yıl mı geçmiş, üzerinden on bir yıl geçen ama şu an hapiste bu suçun cezasını çeken hiç kimsenin olmadığı bir cinayet. Hep birlikte sokaklarda yürüyeceğiz, yürüyoruz, mücadele ediyoruz hak, hukuk, adalet için. Bu adalet arayışımızın bir bölümünde de Somalı madencilerimiz var. Onların ölümüne sebep olanlardan hesap sorulmadıkça ve bundan sonra da başka maden kazaları olmaya devam ettikçe, orada da öldürenlerden hesap sorulmamaya devam ettikçe bu ülkede hiçbirimize huzur yok. Anıtları önünde saygıyla eğiliyorum. Ailelerinin acısını paylaşıyorum. Sonrasında gerçekten çok dağılan, çok perişan olan, bir kısmının yaşamına tanıklık da ettiğim aileler. Bugün onların yanında sadece yaslarını tutarak var olabiliyoruz. Acıları acımız, madencilerimizin önünde saygıyla eğiliyoruz.
Başkanım teşekkür ederim.
Sayın Konak Belediye Başkanım, İzmir İlçe Başkanlarım ve Yönetimleri, İzmir Gençlik Kolları Başkanlarım ve Yönetimleri, sevgili katılımcılar. Bugün on üç Mayıs Soma Maden Katliamı'nın on birinci yıl dönümü. Konuşmama bu katliamda yitirdiğimiz üç yüz bir madenciyi rahmetle anarak başlamak istiyorum. Her gün yeni bir hukuksuzluk ve insan hakları ihlalinin sınandığımız ülkemizde bu büyük faciadan sonra hukuki süreçte ne gibi sürüm-, sürümcemeler yaşandı hep birlikte hafızamızı tazeleyelim. O dönem Manisa Milletvekilimiz olan Genel Başkanımız Özgür Özel, faciadan yirmi gün önce madenlerde ölümleri olan olmalarla ilgili verdiği araştırma yönergesi mecliste reddedildi. yirmi gün sonra ise bu facia yaşandı. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan ise yaptığı açıklamada bu işin fıtratında bunun olduğunu söylemişti. Şunu çok iyi bilmeliyiz ki iş kazası yoktur, iş cinayeti vardır. Madenci Erdal Kocabıyık polis tarafından gözaltına alınırken Recep Tayyip Erdoğan'ın özel kalem müdür yardımcısı Yusuf Yelken tarafından yerde tekmelendi. Türk halkı bu tekmelerin acısını ve öfkesini hala unutmadı. Yusuf Yelken iki bin yirmi iki yılında Frankfurt Başkonsolosluğu'na ticari ateşi olarak atandı. Soma davasının simge avukatları, yani toplumun vicdanının avukatları Can Atalay ve Selçuk Kozağaçlı ise yıllardır tutsak durumda.
Bu katliamı protesto eden madenci yakınları ve halk polis müdahalesine maruz kaldı ve yaka paça gözaltına alındı. Günler geçtikçe ihmaller zinciri de ortaya çıkmaya başladı. Soruşturma kapsamında karbonmonoksit ve metan gazı seviyesinin artışının sınır değerinde olduğu ve bunun nezaretçi, teknik nezaret defterine işaretlenmediği tespit edildi. Daha sonra işçilerin madende yüzeyle haberleşmesini sağlayan megafon sisteminde olmadığı ortaya çıktı. dört Eylül iki bin yirmi dörtte hazırlanan bilirkişi raporunda sensörlerden gelen oksijen ve karbonmonoksit seviyelerindeki farklılık dikkate alınmadığı, havalandırma sisteminin ocağa uygun olmadığı, ahşap kameralar, P V C borular ve bankların yangına karşı dayanıklı olmadığı belirtildi. Dava görülürken Soma Kömür İşletmeleri A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Can Gürkan, meydana gelen kazada en çok mağdur olan bizdik. Bütün yatırımlarımızı güvenlik önlemlerine harcadık dedi. Aradan on bir yıl geçmesine rağmen hiçbir şey değişmedi. Bugün bizler yine iş, çocuk işçilerin de yaşadığı, yaşamını yitirdiği iş cinayetlerinde canlarımızı kaybediyoruz. Vahşi kapitalizmin dayattığı koşullarda patronların daha fazla kar hırsı için sömürüye her geçen gün daha da derinleştirdiğini, işçi ve emekçilerin her geçen gün daha da ezildiğini üzüntü ve öfkeyle takip ediyoruz. Bizler çocukların fabrikada, sanayilerde değil, okul sıralarında olduğu, evine ekmek götürmek isteyen insanlara iş yerinde mezar olmadığı günleri görene dek mücadele etmeye, haykırmaya devam edeceğiz. Bir gün iş güvenliğinin, insan haklarının ve refahın tesis edildiği Türkiye'yi mutlaka ama mutlaka kuracağız.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Başkanlarım, burada mumlarımız var. Hep birlikte.
Abi, abi bir.
Başkanım buyurun. Var mı başkanım?